Vallahi abi uzun lafın kısası yaktın beni, öyle söyleyeyim.
Oğlum ne yapayım? Gafil avlandım. Doğa bizim olduğumuzu anladı. Artık o saatten sonra geri dönüş yoktu. Ben sana yapma dedim ama.
Neyse tatlıya bağladık en azından. Bir sorun yok.
Aman iyi. Ha bu arada dün şu otel mevzusu için iki adam geldi. Babanla görüşmek istedi.
Babamla görüşmek istedi. Allah Allah. Cesarete bak ya.
Baban kale bile almadı. Adamları gönderdi. Ama otelin valelerini bayağı korkutları için hepsi işi bırakmış.
Kimmiş bunlar ya? Neyse abi sen bir daha geldiklerinde direkt bana yönlendir, tamam mı?
Fatih baban...
Abi. Babam değil ben muhatap olacağım onlarla. Onların dilinden ben anlarım.
Peki nasıl istersen. Siz biraz bekleyin.
Gel.
Fatih, bu adamlar yine geldi, babanı soruyor.
Aa, çok güzel. Ben de onu bekliyordum. Gelsin.
Yalnız yanında iki herif daha var.
Dışarıda kalsın, kendi gelsin o.
Tamam. Siz buyurun. Yalnız adamlarınız kalsın.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
İskender Altan.
Evet İskender. Anlat bakalım nedir derdin? İkidir gelip gidiyormuşsun.
Dert demeyelim. İş ortaklığı diyelim.
Seninle, bizim seninle bir iş ortaklığımızın olamayacağı sana söylenmedi mi?
Evet ama biz o cevaptan pek tatmin olmadık. Aslında olay basit. Vali işini bize verin, başınız ağrımasın.
Şimdi İskender, senin bu küçük mafyacılık oyunların bana sökmez. Tamam. Biz hayatımızda senin gibi insanlarla iş yapmadık, yapmayız da. Ha, şimdi sen ya bunu kabul eder, paşa paşa çeker gidersin. Ya da ben mesela takarım sana kafayı, tamam mı? Dert olurum sana yani. Hangi otelde ne kadar çalışanın varsa bir gecede kendini kapının önünde bulur.
Hodri meydan diyorsun.
Köpeklerini de al, defol git bu şirketten diyorum.
E sen kaşınıyorsun ya oğlum. Yazık olur sana.
Defol git. Bir daha da bu şirkete adım atayım deme.
Sen bilirsin. Son sözünü de duymuş olduk.
Hadi, hadi.
Lan pabuç bırakır mıyım lan ben sana?